Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. KONYA'DA 4.2 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem sonrası herhangi bir olumsuzluk tespit edilmediği açıklandı. Haberimizin detaylarından önce, gündeme dair gelişmelerden haberdar olmak için, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Edinilen bilgiye göre, saat 12.30 sıralarında Konya kent merkezinde de hissedilen bir deprem yaşandı. AFAD Deprem Dairesi Başkanlığı verilerine göre, merkez üssü Meram ilçesi Kızılören Mahallesi olan 4.2 büyüklüğündeki deprem 6,99 kilometre derinlikte meydana geldi. Deprem sonrası bir açıklama yapan Konya Valisi Vahdettin Özkan da Meram ilçesinde saat 12.30 sıralarındaki 4.2 büyüklüğünde deprem meydana geldiğini belirterek, an itibariyle herhangi bir olumsuzluk tespit edilmemiştir. Taramalarımız devam etmektedir. Meram ilçesi ve çevresinde depremi hisseden hemşehrilerimize geçmiş olsun. Allah beterinden korusun, dedi. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.